On yıl önce ilk denemesi yapılan, bugün ise yeni paradigma adı altında tekrar tedavüle sokulan ihanet planı, tek adam ve iktidarının devamı için Beştepe, Balgat ve İmralı'nın ortaklaştığı bir kalkışma olarak karşımızdadır. İktidarın kendisini devlete izafe etmesi, kendisini devletin bütünü zannetmesi, bu ihaneti bir devlet projesi diye dayatması, bu ithal senaryonun nesebi gayri sahihliğini ortadan kaldırmaz. Unutulmamalıdır ki Türklük, dün olduğu gibi bugün de kendini devlet zannedenlerden büyüktür. Yeni paradigmanın ortadan kaldırmak istediği AK Parti ve DEM'in yüz yıllık parantez olarak addettikleri Cumhuriyetimizdir. Milliyetçi